Ben söyleyeyim. Ben esnaf dostuyum kardeşim. Ben esnaf dostuyum. Ben esnafımın para kazanmasını istiyorum. Benim esnafım evine kazandığı parayı helalinden götürsün, çocuklarını mutlu etsin istiyorum. Ben bunu istiyorum. Başka bir şey istediğim yok. Seçimden hemen sonra seçilmiş yeni bir başkan olarak 3,5 sene üzerine ilk defa zam yaptık. Bunu minibüsçümüz de biliyor, taksicimiz de biliyor. 1,5-2 senedir benim gazetelerdeki adım Zamcı Ekrem. Yani bunu sanki vatandaş, ya kardeşim benim esnafım geçinemiyor, yani ben kafamı kuma mı sokacağım? Hayır. Her sene hak ettiği zammı vermek zorundayız. Zammı yapan, yani zammı yapan Ekrem İmamoğlu değil ki. Zammı yapan benim gariban esnafım da değil. Mazotu siz mi zamlandırıyorsunuz kardeşim? Doğalgaza siz mi zam yapıyorsunuz? Bu ülkede enflasyonu %30'a siz mi çıkardınız? Ben mi çıkardım? Çıkaran, bu ülkenin ekonomisini yöneten akıl o akılsa mecburuz sizlerin de işinizi yapmanızı sağlamaya. Biz regüle ediyoruz.